Efendim, devrin birinde on sufiyi, on sufiyi zamanın padişahına şikayet ederler. Evet, bunlar memleketi karıştırıyor. Bunlar bu memleket için Cenab-ı Hak korusun fitnedir, fesattır. Bunların def edilmesi gerekir dediği zaman padişah derhal bunları idam edelim, işte asalım, keselim. Onu da meydana gelir, meydana gelir. Padişah yüksek bir yerden seyrediyor. Yalnız öyle bir hal ki cellat etrafında dönüyor. Başlarını vurup, böyle boyunlarına vurup kılıçla bedenlerinden ayıracaklar. Fakat öyle bir hal ki bir arkada bulunan öndekini itiyor, kendi kafasını koyuyor. On kişi aynen böyle devriliyor. <laughs> Padişah hayret ediyor. Diyor ki nedir bu acayip bir hal? Ve çağırıyor huzuruna. Nedir sizin bu yaptığınız? Efendim, biz bu mübarek yol vasıtasıyla Sıddık-ı Azam ve Ali radıyallahu anh hazretlerinden gelen bu mübarek yol vasıtasıyla öyle bir hale geldik ki cezbetun min cezebatir rahman tuvazi amelet takaleyn. Bizim bir nefeslik taatimiz insin ve cinnin ameline denk. İstiyorum ki kardeşim, kardeşim benden daha çok nefes alsın, hayatta kalsın da ecir ve mükafata erişsin. Padişah der ki bunlar ebrar değilse dünyada kimdir acaba?